Dostlar hepinize merhabalar. Sizlere efsane bir airdrop'tan bahsetmek istiyorum. Blum projesi dostlarım. Aşağı bıraktığım linke geliyorsunuz. Telegram üzerinde bağlantıya, bağlantıya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Telegram üzerinden Blum puanı kazanıyorsunuz. Bu Blum projesi nedir dostlarım? Binance Labs tarafından desteklenen bir proje ve arkasında Binance'in eski üst düzey kadrolarında çalışmış tecrübeli insanlar var dostlarım. E, zaten yakın zamanda O K X görevleri falan da geldi. O K X borsası e, kendi e, O K X e, borsası kendi platformunda, yani kendi borsasında O K X bu e, Blum projesiyle alakalı ödüllü etkinlik falan başlattı. İşte şu anda görev task kısmı var dostlarım. Burada task kısmından görevleri yapıyorsunuz. İşte buradan Blum puanı kazanıyorsunuz ve Blum puanları bize airdrop olarak dönecek. Bu Blum kendi app'ini, kendi uygulamasını çıkartacak ve çıkarttıkları uygulama ile farklı ağlardaki meme tokenlerin e, takas edilmesini ne yardımcı olacaklarını söylüyorlar arkadaşlar. Daha şu anda gelişme yok. Sadece yapmamız gereken, aşağı bıraktığım linke geliyorsunuz dostlarım. Farm kısmı var. Bakın yedi saat otuz dokuz dakika sonra dolacak. Her sekiz saatte bir, her sekiz saatte bir dostlarım geliyorsunuz. Burada Blum puanları birikiyor ve siz bir Blum puanlarını e, claim ediyorsunuz ve tekrar startlayıp madencilik yapıyorsunuz. Günde üç sefer yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde burada bu ana bakiyenize yansıyor. yirmi dört bin altı yüz elli altı Blum puanım var ve bunlar ileride bize e, kendi çıkarttıkları tokene dönüşecek dostlarım ve bize airdrop olarak gelecek. Dediğim gibi aşağıya bırakın linke geliyorsunuz, tıkladınız arkadaşlar. sekiz saatte bir madenciliği başlattınız. Task kısmı var arkadaşlar. Basit görevleri yapıyorsunuz. Basit görevleri yaptığınızda dostlarım buradan da ekstra Blum puanı kazanıyorsunuz. Ee, dediğim gibi büyük borsalarda listelenecek. Binance destekli bir projedir dostlarım. Ve Binance'in eski üst düzey kadrolarında çalışmış tecrübeli insanlar var. Kendi uygulamaları ile meme coinlerin, meme tokenlerin e, takas edilebileceği bir platform oluşturmayı hedefliyorlar. Ya, e, ana sayfaya geldiniz. E, ana sayfada bakiyeniz görünüyor dostlarım. Ana sayfaya geldik. Burada Drop Game oyunu var. Bakın yeşil yaprak oyunu. Günde size belli hak veriyor. Play diyorsunuz dostlarım ana sayfada. Dostlar bakın dokuz hak kaldı. Play diyoruz. Burada yaprak oyunu var. Bu yaprak oyununa drop game oyunu bu dostlarım. Bakın dostlarım, bu yeşil yaprakları patlatarak buradan Blum puanı kazanıyoruz. Bombaya sakın pat, e, dokunmayın. Bombaya dokunursanız bu oyunda otuz saniyelik bir sayaç oluyor. otuz saniye sıfırlandığında arkadaşlar bu el bitiyor. Bakın şu anda ben kırk adet biriktirdim. Şu an play diyeceğim. Tekrar oynayacağım sizin için. Telefon biraz kasıyor, kusura bakmayın. Bakın bu yeşil yaprakları patlatıyorsunuz. Blum puanı kazanıyorsunuz. Bakın bu kuğular var mavi. Bunlara bastığınızda sayaç duruyor mesela. yirmi beş saniyede durdu. Sizin için daha avantajlı oluyor. Bu kuğuları basın arkadaşlar. Bombaya kesinlikle basmayın. Bombaya basarsanız kazandığınız bu oyundaki, bu eldeki puanlar siliniyor. Bastık. Bakın kuğuya bastık. Zaman on altı saniyede durdu. Hızlı hızlı buradan yaprakları patlatıyoruz. Allah, bombaya pat bastım. Tüh. Bu şekilde arkadaşlar oyun.
Tekrar oynayalım. Yahu telefon kasma ya. Bakın dostlar. Burada oynuyoruz. Q'ya bastık. Durdurduk. Q'ya bas. Mavi Q'lara bastığınız arkadaşlar zamanı durduruyor. Sizin için daha avantajlı olur. Bombalara sakın basmayın. Az önce ben bastım. Basmayın basmayın derken. Buradaki Blum puanları arkadaşlar bizim bakiye. Allah kahretmesin lan, yine bastık ya. Bizim bakiyemize yansıyacak. Bu şekilde oynayarak da günlük size verdiği hakları kullanın. Ekstra Blum puanı kazanın arkadaşlar. Bir sefer daha oynayacağım.
Babam seni, şey, annem seni çağırıyor.
Oynuyorum arkadaşlar şu anda da. Ya bir şey biriktiremedik. Allah kahretmesin ya. Dur. Böyle oynuyoruz arkadaşlar hızlı şekilde. Böyle böyle puan biriktiriyorsunuz dostlarım. Dediğim gibi e, güzel bir proje. Arkasında Binance'in e, çalışanları var. Kendi uygulamasını çıkartacak. Güzel bir kazanç bırakabilir. Taş attık da kolumuz mu yoruldu? Kesinlikle değerlendirin. Ne alabilirsek kârdır arkadaşlar airdrop olarak. Daha devam ediyor airdrop. Günlük olarak claim'inizi yapın. Günlük on iki, sekiz saatte bir gelip e, Blum puanınızı biriktirin. Burada drop game oyunu var. <clears throat> Bunları oynayın arkadaşlar. Benim yirmi beş bin iki yüz yirmi iki oldu puanım. Airdrop dağıtıldığında arkadaşlar bizim için güzel olur. Dostlarım beğenip kanalıma abone